Siz de bir şey söylemek isterseniz.
Sayın Vekilim, ben şunu söylemek istiyorum. Elini öpmek istiyorum.
Estağfurullah.
Ben yok öpmek istiyorum. Allah beni de senin gibi terörist yapsın.
Yok, estağfurullah, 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 estağfurullah.
Zaten terörist. Öpeceğim Sayın Vekilim. Hayır lütfen. Öpeceğim bunu çeksinler vallahi.
Yok, yok, yok.
Ya ben zaten farkım yok.
Yok, yok, yok. Sağ ol, sağ ol.
Ben de sizin gibi teröristim.
Sağ ol.
Farkım yok yani. Ben evimden hiç Türk bayrağı inmeyen vatandaşım Sayın Vekilim.
Sayın Vekilim bitti mi açıklamanız?
Ben oğlum
Beyefendi buyurun. Buyurun.
Vatandaş benimle konuşuyor.
gözaltındayken bir dakika.
Buyurun. Sayın Vekilim tamam bitti.
Vatandaş benimle konuşuyor.
Bir dakika.
Evet,
Açıklamanız bitti ama.
Ben oğlum bakın
vatandaş benimle konuşuyor.
Sayın Vekilim izin vermiyorsun.
vekilim.
Al, al arkadaş al. Al al.
Ya hemşerim bir dakika.
Hocam açıklama bitti hocam.
Bir dakika.
Açıklama bitti.
Ben darbede bak bak.
Vatandaş 2 dakika
Açıklamanız bitti.
Ben
bekle, burada
Lütfen.
göstereyim burada darbede yaptığım
benimle konuş.
Lütfen.
şeyler görüyor musun?
Lütfen. Gel al.
Göstereyim burada.
Çevik.
Ha yok gerek yok, ben gidin ya.
Buyurun. Buyurun hocam buyurun. Açıklama bitti bak.
İşte görüyorsunuz.
Yapın yapın yapın.
İşte yani yazıklar olsun. Şu muameleyi görüyorsunuz. Yani polisin yapacağı muamele bu mu arkadaşlar? Vatandaş gelmiş burada hakkını söylemeye çalışıyor ve burada engelleniyor.